Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere e, teheccüd namazının, gece namazının fazileti üzerinde duracağız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, yatsı namazını kıldıktan sonra iki rekat sünnet kılar, daha sonra yatar, e, gecenin yarısı olduğu zaman kalkar e, ve sabah namazının iki rekat sünneti de dahil olmak üzere toplamda on üç rekat namaz kılar idi. Ee, Hazreti Ayşe validemiz e, bir hadiste e, şöyle buyuruyorlar. Resulullah yatsı namazından boşaldığı vakitten fecir vaktine kadar on bir rekat namaz kılardı. Her iki, her iki rekatta bir selam verirdi. Bir rekatta da vitirde bulunurdu. Bir rekatı da tek kılardı. Bütün rekatlar arasında secdeleri öyle uzun tutardı ki bir siz bir secde esnasında daha başını kaldırmadan elli ayet okuyabilirdiniz. Siz yani Peygamber Efendimiz daha başını kaldırmadan elli ayet okuyabilirdiniz. Müezzin sabah namazının birinci ezanı tamamlayınca kalkar, hafif iki rekat namaz kılardı. Yani bu da sabah namazının iki rekat sünneti oluyor. Bazı rivayetlerde teheccüd namazı için sadece e, iki rekat e, geçiyor. E, teheccüd namazının e, kaç rekat olduğu konusunda e, farklı rivayetler var. İki rekat olduğunu söyleyenler var, sekiz rekat olduğunu söyleyenler var, dört rekat olduğunu söyleyenler var. Ee, esasen bu daha önceki bir programımızda ifade ettiğimiz gibi e, Resulullah Efendimizin kılmış olduğu namaza ne isim verdiğimize bakan bir şeydir. E, işte toplamda Resulullah Efendimiz e, gece kalktıktan sonra on üç rekat kılardı. Bunun iki rekatı sabah namazının sünneti, geriye on bir rekat kalıyor. Bu on bir rekatın ne kadarına vitir diyeceğiz, ne kadarına gece namazı diyeceğiz. Ee, eğer tabii üç rekatına vitir dersek o zaman e, geriye sekiz rekat kalıyor. O sekiz rekata salatül leyl veya teheccüd namazı diyeceğiz. Ama eğer e, vitri daha yükseltirsek o zaman gece namazından Bunları düşürmemiz gerekiyor. Esasen Resulullah Efendimizin ne kadar namaz kıldığı konusunda pek bir ihtilaf yok. Sadece sonradan ulemanın e, vitir için kaç rekat, efendim işte gece namazı için kaç rekat, öyle bir ayrım e, yapmaya doğru gitmişler. Esasen Resulullah Efendimiz fiiliyatta öyle bir ayrım yapmıyor. Ve vitir namazı da e, bir teheccüd namazıdır, bir gece namazıdır. E, ama tabi başka hadis-i şeriflerde de ifade edildiği gibi e, eğer insanların uyuyakalıp bunu kaçırma tehlikesi varsa yatmadan önce bunu kılmaları gerekiyor. Ee, İbn Ömer şöyle diyor: gece namazı iki rekatta bir selam vererek e, kılınır. Sabah namazı girecek korkusu varsa bir rekatla olsun vitri tamamlayın. Dolayısıyla e, bu rivayette de olduğu gibi e, eğer yatıldığı zaman kalkamama tehlikesi varsa o zaman yatmadan önce e, vitir namazı veyahut da başka bir ifadeyle teheccüd namazını kılmak gerekiyor ama son rekatını tek rekatlı olarak kılmak lazım. Şimdi gece namazının e, faziletiyle ilgili olarak da pek çok hadis-i şerif bulunuyor. E, İyas bin Muaviye Resulullah Efendimizin şöyle dediğini rivayet ediyor. Deve sağımı veya koyun sağımı kadar da olsa gece namazı lazımdır. Deveyi sağacak kadar bir zaman veyahut da koyunu sağacak kadar bir zaman bile olsa gece namazı lazımdır. Yatsıdan sonra yatmadan önce kılınan namaz gece namazı sayılır. Yatsıdan sonra yatmadan kılınan namaz gece namazı sayılır. E, Taberani ve Ebu Nuaym bu namazı e, hadisle, bu hadisi kitaplarında rivayet etmiş bulunuyorlar. Bilal Habeşi de Resulullah Efendimizin şöyle dediğini rivayet ediyor. Gece namazına devam edin. Bu sizden evvelki salihlerin adetidir. Yani İslam'dan önceki salih insanların e, adeti neymiş? Gece namazı kılmak imiş. Gece namazı Allah'a yakınlık, günahlardan uzaklaştırıcı ve onlara kefarettir. Gece namazının üç fonksiyonu bulunuyor. Birinci olarak insanları Allah'a yaklaştırıyor. İkinci olarak günahlardan uzaklaştırıyor. Ayrıca önceden e, işlenmiş olan günahlara da kefaret oluyor. Bu hadisi de Ahmed bin Hanbel, Tirmizi, Beyhaki, Hakim gibi hadis müelliflerimiz kitaplarında derc etmiş bulunuyorlar. Ebu Musa el-Eş'ari de e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor. Ey insanlar! Selamı verin, yemek yedirin, akrabayı yoklayın ve gece herkes uyudu, uykuda iken namaz kılın.
E, cennete selamla girersiniz. Ey insanlar, selamı verin, yemek yedirin, akrabayı yoklayın. Yani akrabanız efendim e, muhtaç durumda mıdır, hasta mıdır, fakir midir, e, yoksul mudur, hangi haldedir? Onları da yoklayın. Gece e, herkes uykudayken namaz kılın. Gece namazını da ihmal etmeyin. Gecede namaz kılın. Eğer böyle yaparsanız cennete selamla girersiniz. Yani bu e, selamla girersiniz dedi. Yani selamünaleyküm ey cennet ben geldim e, şeklindeki bir giriş değil. Yani e, bu amelleri yaparsanız e, o zaman cehenneme hiç gitmeden bazı amellerin cezasını e, çekmek gibi, e, cehennemde ceza görmek gibi e, bir takım durumlara hiç düşmeden, yani e, biz sağ salim hani git gidiniz geliniz diyoruz ya, bir nevi buna benzer bir şekilde yani huzurla ve rahat bir şekilde cennete girersiniz. Cennete girme konusunda bir probleminiz olmaz demek istiyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu hadis-i şerifi de Ahmet bin Hanbel, İbni Ebi Şeybe, e, Hakim, Taberani, Tirmizi, İbn Mace, Beyhaki gibi e, hadis müelliflerimiz kitaplarında rivayet etmiş bulunuyorlar. E, Hasan bin Sabit de Peygamber Efendimizin şairidir. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle e, dediğini naklediyorlar. Gecenin son bölümünün ortasında, gecenin son bölümünün ortasında Adem oğlunun kıldığı iki rekat namaz dünya ve dünyadakilerden hayırlıdır. Ümmetime zor olacağını bilmeseydim onlara teheccüdü mecburi kılardım. Gerçekten bu hadis de mana itibariyle son derece önemli bir hadis. Gecenin son bölümünün ortasında Adem oğlunun kıldığı iki rekat namaz dünya ve dünyadakilerden hayırlıdır. Ümmetime zor olacağını bilmeseydim onlara teheccüdü mecburi kılardım. Bu hadisi de Deylemi kitabında e, rivayet etmiş bulunuyor. Amr bin Abdullah da Peygamber Efendimizin şöyle dediğini rivayet ediyor. E, Resulullah Efendimiz bizatihi ona demiş. Ya Abdullah, filanca gibi olma. O gece kalkardı, sonra gece namazını terk etti. Ee, yani bazen tabii insanlar Bir şey yapmaya karar verirler, bir müddeti yaparlar, sonra zor gelir, terk ederler. E, fakat tabii hayırlı ameller için e, onu devamlı yapmak önemli bir şeydir. Yani e, hayrın e, en önemli özelliği bir kişinin e, son halinde iken onu yapıp e, yapmamasıdır. Eğer bir kişi e, söz gelimi iyi bir şeyi eskiden e, yapmış olup da hem de çok şey yapmış olup da şimdi e, yapmıyorsa e, biz kişiyi e, o iyilikle vasıflandırmayız. Hani söz gelimi bir kişi gençliğinde, olgunluk çağında cömert bir kişi olup da e, yaşlandığında e, kimseye beş kuruş koklatmaz bir insan haline gelmişse, yani e, cimri diyebileceğimiz bir kişiliğe dönüşmüşse, şimdi e, sorsak ki bu kişi e, cömert midir, cimri midir? Herhalde şu an için cimridir diyeceğiz. Yani geçmişte yapmış olduğu bol bol e, cömertlik onun şu andaki cimriliğini ortadan kaldırmıyor. Dolayısıyla bir e, amele başlandığı zaman e, onu devamlı yapmak lazım ki o insanın sıfatı olsun. E, eğer bir zaman yapar, başka bir zaman terk ederse o amel e, onu terk etmiş. Dolayısıyla o işle o kişiyi sıfatlandıramamış oluruz. O yüzden e, demek ki böyle bir kişi de varmış ki o kişiyi e, işaret ederek Abdullah bin Amr'a Resulullah Efendimiz, ya Abdullah filanca gibi olma, o gece kalkardı, sonra gece namazını terk etti. Ve üstelik bu hadis de bir hayli sahih bir hadis. Çünkü e, Kütüb-i Sitte e, hadislerin hemen hemen tamamında bulunuyor. Buhari'de, Müslim'de, Nesai'de, İbn-i Mace'de bu hadisi görmemiz mümkündür. Ebu Hureyre de Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet ediyor. Bir kimse gece uyanır, ailesini de uyandırır, birlikte kalkarlar ve ikişer rekat namaz kılarlarsa Allah'ı çok zikreden zakirin ve zakirat cümlesinden olurlar. Yani ayet-i kerimede erkekler için zakirin, kadınlar için zakirat ifadesi kullanılıyor. İşte Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, o ayete işaret etmek üzere bir kimse gece uyanır, ailesini de uyandırır, birlikte kalkarlar ve ikişer rekat namaz kılarlarsa Allah'ı çok zikreden zakirin ve zakirat cümlesinden yazılmış olurlar. Bu hadisi de Ebu Davud, Nesai, İbn-i Mace, İbn-i Hibban, Hakim, Beyhaki gibi hadis müelliflerimiz kitaplarında rivayet etmiş bulunuyorlar. Değerli izleyiciler, Daha başka sahabeler de e, gece namazının faziletine dair Peygamber Efendimizin sözlerini rivayet etmişler. Yani bunların esasen hepsini almak mümkün değil. Gerçekten gece namazının faziletiyle ilgili pek çok hadis var. Şimdi e, Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği iki hadisi e, sizlere ifade etmeye çalışayım. Birisi şöyle, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Müminin alameti gece namaz kılması ve izzeti de insanların ellerindekilerden müstagni olmasıdır. Gerçekten çok ilginç denilebilecek bir hadis bu. Müminin alameti gece namaz kılması e, ve tabii bunu kamil mümin e, şeklinde anlamak gerekir. Yoksa beş vakit namazını kılıp da e, bu konuda kusuru olmayan e, herkes namaz konusunda hesabını vermiş olacak. Ancak tabii fazladan kılınan e, namazlar e, kişiye fazla sevap kazandırır ve ayrıca işlemiş olduğu günahlara kefaret olur. Müminin alameti gece namaz kılması ve izzeti de insanların ellerindekilerden müstagni olmasıdır. Yani aziz olan insan ne yapar? Haysiyetli, şerefli olan insan ne yapar? Başkasının eline bakmaz. Başkasında falan şeyler var da bende neden var demez. Ne bir kıskançlık gösterir ne de efendim e, fiili bir talepte bulunur. Aziz olan insan nasıl bir insandır? Müstagni bir insandır, istigna sahibi olan bir insandır. Ebu Hureyre'nin Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet ettiği diğer bir hadis de şöyledir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, gecenin üçte biri kaldığında Allah Teala dünya semasına inip şöyle der. Ee, kim bana dua eder ki onun duasını kabul edeyim. Kim bana istiğfarda bulunur, ben onu mağfiret edeyim. Kim sıkıntılarının giderilmesini benden ister, ben onun sıkıntısını gidereyim. Kim benden rızık talep eder, ben onu rızıklandırayım. Belki bunun Türkçe'ye daha doğru bir tercümesi şöyle olabilir. Gecenin üçte biri kaldığında Allah Teala dünya semasına inip şöyle der. Ee, yok mu bana dua eden, onun duasını kabul edeyim. Yok mu benden istiğfarda bulunan, on, onu mağfiret edeyim. Yok mu benden sıkıntılarının giderilmesini isteyen birisi, onun sıkıntılarını gidereyim. Yok mu benden rızık talep eden, ona rızık vereyim. Ortalık aydınlanıncaya kadar bu böyle devam eder, diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Ee, Enes bin Malik'in rivayet ettiği bir hadiste de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar. Gece namaz için kalktığında sesini biraz yükselt. Böylece şeytanı kahreder, komşularını uyandırır ve Rahman'ı da razı edersin. Gece namaz için kalktığında sesini biraz yükselt. Böylece şeytanı kahreder, komşularını uyandırır ve Rahman'ı da razı edersin. Tabii bugün biraz e, zaman değişmiş. Öyle komşuları, e, komşuların kalkmasını gerektirecek kadar seslerimizi e, efendim yükseltirsek, e, bırakın böyle kafir ya da münafık diyebileceğimiz komşular, beş vakit namazını kılan Müslümanlar bile rahatsız olabilirler. E, tabii o eski ihlas seviyesi genel olarak bulunmadığından dolayı e, belki böyle gece e, evin her tarafında ses duyulacak kadar insan sesini yükseltebilir. E, ama böyle komşularının da kalkmasını sağlayacak kadar sesi yükseltmek böyle bir zamanda bir hayli problemlidir. Tabi e, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buradaki ikazı esasen e, hani herkes gece namaza kalkmak istiyor ama bazılarının uyku bastırmıştır, kalkamıyor. Fakat sizlerden biriniz eğer daha erken kalkar ve gece namaz kılmaya başlarsa sesini biraz yükseltsin ki sadece kendisi o gece namazının faziletinden istifade etmesin, komşuları da istifade etsin. O sesinin yüksekliğinden dolayı komşular da uyansın, onların da gece kalkıp namaz kılmalarına vesile olsun gibi bir ikazdır esasen bu. Ee, Cabir bin e, Abdullah da şöyle e, diyor. E, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Davud'un oğlu Süleyman'ın annesi oğlu Süleyman'a dedi: Ey oğlum, geceleyin fazla uyuma. Zira geceleyin fazla uyku kişiyi kıyamet günü fakir bırakır demiştir. Bunu e, Peygamber Efendimiz Cabir bin Abdullah'a söylüyor ve e, Hazreti Davud'un oğlu Süleyman'ın annesi e, oğluna e, böyle e, demiş. Yani e, burada esasen karşımıza bir e, hanım çıkıyor. Sadece Hazreti Davud gibi peygamber ya da Hazreti Süleyman gibi peygamber değil. E, e, Süleyman'ın annesi peygamber olmadan önce kendisine öyle diyor. E, ey oğlum, geceleyin fazla uyuma.
Zira geceleyin fazla uyku kişiyi kıyamet günü fakir bırakır, pek çok şeyden mahrum bırakır. Ee, yani tabii geceleyin şey, kıyamet gününde bize en çok lazım olacak olan şey nedir? Geceleyin bize en çok, kıyamet gününde bize en çok lazım olacak olan şey büyük sevap hazinesidir. Gece namazı büyük bir sevap hazinesi olduğu için eğer biz e, gece namaz kılmak gibi bir alışkanlığa sahip değilsek, zaman zaman gece kalkıp namaz kılmazsak o zaman e, sevap bakımından da fakir olacağız. Dolayısıyla kıyamet günü geldiğinde e, manevi hazinemizin çok fazla e, yüklü olmadığını göreceğiz. Bu hadisi Heysemi Mecmu-i Zevaid'inde e, almış e, ama İbnül Cevzi bu hadisin mevzu olduğunu söylüyor. Fakat mana itibariyle e, güzel bir hadis. Yani şimdi e, gece namazının ne kadar faziletli, değerli, kıymetli olduğunu düşündüğümüzde hakikaten gece namazı kişi için e, manevi bir hazinedir, bir sevap hazinesidir. Geceyi bu şekilde iyi değerlendirmiş olan kişi e, ahirette de önünde iyi bir manevi hazine e, bulacaktır. E, doğrusu bir annenin oğluna böyle bir nasihatta bulunması e, güzel bir nasihattır, doğru bir nasihattır, haklı bir e, nasihattır. E, Hazreti Süleyman gibi bir zatın annesi Hazreti Süleyman'a da böyle bir nasihatta bulunabilir. Ama belki hadis e, senet itibariyle zayıf olabilir. Ama mana itibariyle bu hadis e, bir gerçekliği, bir doğruluğu e, ifade ediyor. Değerli dostlar, başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.